Hızır Çelebi, bu işi çözesin. Aksi takdirde senin vazifen biter, celladınki başlar.
Süleyman'ın katline ferman verenin kanı yalnız bana helaldir.
Eğer bizim beyimiz yiterse Yeniçerilerin ağasının kellesi de omzunun üstünde kalmaz.
Mara'nın yemeğine baldıran otu koyacaksın.
Uzatma, vursunlar boynumu.
Hünkârımız derse ki suçlu Bali'dir, ben konuşmam, pusatlarım konuşur.
Bizim pusatlarımız da lal değil Doğan Ağa.
Bu taşın altından eğer sen çıkar isen sana öyle bir hikaye anlatırım ki.
Bildiğin neyse onu yap.
Yazık olacak senin gibi aslana.
Gayrı pusat konuşur.
İkisinin de gözlerinin arkası puslu.
İbret taşı kurulsun. Ben Sultan Mehmet Han. Bir mazlumu katleden namlı akıncı Bali Bey de olsa hakkı ölümdür.
Mehmed, Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.